Geçen bölümde Carpe Diem'imizi tamamen sökmüştük. Gereksiz olan fazlalıklardan kurtulmuştuk. Ve şimdi yeni bölümle karşınızdayız. Bu bölümde neler yaptık hep beraber görelim. Teknotalya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde yine çok fazla video çekemedim. Dış ses olarak anlatmaya çalışacağım sizlere neler yaptığımızı. Arka planda da görsellerle devam edecek. Aslında bayağı uğraştıran bir bölümdü. Çünkü söktükten sonra karşımıza bayağı farklı durumlar çıktı. Çok da beklemediğim bir durum değildi açıkçası. Söktüğümüz panellerin ahşapların arkasından oldukça fazla pas ve çürük çıktı. Peki ne yaptık? Hemen biraz ondan bahsedeyim size. Öncelikle aracı söktükten sonra komple zımparaladım arkadaşlar. Elle çok zor olacağı için zımpara makinesi denedim. Onda da çok zor oldu. Bu özellikle yapışkanın çıkarttığı suni deriyi söktükten sonra arkasında kalan yapışkan zımpara makinesiyle çıkmayınca, hatta boya çıkarıcı falan aldım. O da olmayınca avuç içi taşlama, bu spiral denen cihazın başına telli fırça takarak komple aracı tavanından tabanına, yan panellerini komple zımparalayıp temizledik. Daha sonra bir yıkamaya götürdük. Bir pasını, tozunu atsın diye komple yıkamacıda tazikli suyla yıkadık. Bir gün bekledikten sonra e, delik yerleri poliüretan köpük isimli, bu camlarda, kapılarda kullanılan poliüretan köpükle kapattım. Tavanda ve yanda vardı bir iki tane yer. E, bir gün beklettim onu. O bittikten sonra da maket bıçağı yardımıyla zeminin şeklini verdikten sonra yine üstüne ufak elle zımparaladım. Daha sonra aracı komple beyaz astarla astarladım. Ee, yalıtıma hazır hale getirmeye çalıştığımdan dolayı bütün zımparaladığım, tamir ettiğim bütün her yer tamamen astarlandı. Bir günde yine astar kaldı. Arkasından yani yirmi beş yılın yorgunluğu olan aracı ikinci defa bu sefer astarladım. Merhaba arkadaşlar, yaklaşık iki hafta geçti. İçeriği şöyle, bugün Barış'la Rıdvan bana yardım ediyor. İçeriği zımparaladık, komple astarladık.
E, tabanın yarısına geldim ve tabana geç, geçtik. Tabanı da zımparaladık aslında ama bugün e, bir köpükleyeceğiz. Şöyle burada bir boşluk vardı. Burayı kestik. Şurayı kestik. Şurada ben hemen ben videolarda görünemiyorum kimse çekmediğinden dolayı. Şöyle biraz anlatayım. Şurada bir parça vardı, onu kestik. Barış kesti sağ olsun. Ee, el girmeyen yerlere birazcık astar sprey attık. Yukarıyı da hallettik. Bugünkü düşüncemiz şu. Hatta e, çekemediğim yerlerde çürük yerlere şöyle köpük sıktık, kapattık. Ama düşüncemiz şu. Şimdi tekrardan bir köpükleyeceğiz. Yıkayacağız. Kurumaya bırakacağız. Daha sonra şöyle göstereyim Barış'ım gelirsen. Ee, yarın büyük ihtimalle şöyle delik yerleri bu taraf var. Burayı kestik hatta bugün. Burada hidrolik kapının sistemleri vardı. Onları da kestik. Ee, köpüklediğim yerleri yarın inşallah macunlayacağız. Ve artık son kat astarını da atacağız aşağı dahil. Artık yani arka tarafın zımpara astar işini bitireceğiz ve kenarlara Dyson sıkacağız. İçten ve dıştan su almasını engelleyeceğiz. Ve karşınıza bu şekilde bir görüntü çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten hiç bembeyaz oldu. İçime de sindi. Bütün hatalarını, yani alt arka planı bayağı yenilemiş olduk ve artık izolasyona hazır hale geldi. Bu video biraz kısa oldu. Dediğim gibi çok fazla video çekemedim. Videoda çok fazla konuşamadım. Bir de geriden geliyor. Yaklaşık bir buçuk ay falan oldu. Bu videoyu yayınladıktan bir buçuk ay önce bu işlemi bitirmiştim. Videolar biraz geriden geliyor. Ama onları da inşallah bu kış döneminde standarda bindirmeye çalışacağım. Bu bölümde bu şekildeydi. Carpe Diem'imizi, astarını ve tamir işlerini iç tarafının tamamen bitirdik.
Bir sonraki video, videomuz izolasyon videosu olacak arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu bölümün maliyetine bir beraber göz atalım. Bakalım bu zımpara, astar işleri bize ne kadara mal oldu? Bu aracın bu hale gelmesi bu video için bize ne kadara mal oldu? Bir maliyet tablosuna hep beraber bir bakalım.
Zımpara için spiralimize, avuç içi taşlamamıza bir fırça ucu almamız gerekiyordu. Telli. İki adet ondan aldık. yüz on lira o tuttu. Çürük ve delik yerleri kapatmak için videoda bahsettiğim poliüretan köpüğün poliüretan köpükten bir tüp aldık. elli beş lirada o tuttu. Poliüretan köpükle kapattığımız yerleri macunlamak için çelik macun aldık. Aracın diğer yerlerinin içinde kullanacağız bunu aslında ama üç kilo da çelik macun aldık burası için. yüz kırk lirada o tuttu. Macunladığımız yerleri astarlamak için yine üç kilo astar yüz yirmi lira tuttu. Astarı inceltmek için kullandığımız sentetik tiner. Astarımız sentetikti. bir litre de sentetik tiner aldık otuz beş liraya. Astarımızı uygulamak için parmak rulo ve parmak rulonun fırçalarını, uçlarını aldık. Hepsi yaklaşık beş tane uç ve parmak rulo elli T L tuttu. Rulonun girmediği yerleri fırça yardımıyla uygulama yapmak için iki adet de fırça aldık. on beş lirada fırçaya para verdik. Fırça ve rulonun girmediği yerler içinse beyaz sprey astar almamız gerekti. Tüp olarak, sprey olarak. üç tüp de sprey boya harcadık burası için. O da toplamda yüz elli beş lira tuttu. Ve bu bölümün maliyeti toplamda altı yüz seksen lira. Yani iç gövde tamir işlerinin malzeme gideri toplamda altı yüz seksen lira tutmuş oldu.
Geçen bölümle birlikte ise toplam maliyet kırk sekiz bin sekiz yüz on lira yaptığımız masrafın üstüne altı yüz seksen lira koyduk ve dördüncü videomuzda masrafımız toplamda kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira ile kapattık. Beşinci video izolasyon videosu. Aracı komple bizofol ile döşedik. Bakalım orada başımıza neler geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.